Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda ne var? Kendini tanıtsın hemen kendisi.
Evet, sesimden anlayacağınız üzere. Evet, benim adam. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Yağmur?
Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl. Evet, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve burada iki tane var. Evet. Ronaldo sağ, Ronaldo sol yapınca gizem çıkıyormuş, yapalım mı? Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Bir dakika. Arkadaşlar, taktiğimiz işe yaradı ve gizemli açıyorum.
İnanmıyorum. Bu kadar sevindik. 500 altın çıktı. Allah'ım ya.
Bundan aynı şey yapalım.
Yapalım.
Yapalım ve Ronaldo sağ, Ronaldo sol diyelim arkadaşlar. Evet, açılışı bile yapamadık ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben Elif Ada.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Arkada görseniz bizi ölürsünüz gülmekten.
Evet arkadaşlar. O zaman ben başlıyorum, hiç uzatmıyorum. Ve arkadaşlar bir şey var.
Ne var?
İzleyenlerin birçoğu abone olmuyor Yağmur.
Niye?
Bilmiyorum.
Ben ağlıyorum gidiyorum.
<laughs> Ağlıyor Yağmur arkadaşlar. O yüzden siz de ne yapıyorsunuz hemen hızlıca?
Kanala abone ol, like at. Bildirim.
Evet ve bu videolarımızla ilgili düşündüklerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Roblox mu oynayalım daha çok yoksa Brawl Stars mı oynayalım?
Brawl Stars mı? Bu arada bu ilk videom.
Evet.
Brawl Stars'ta ilk videom. Oy.
Siz isterseniz
Ada dedi ki hemen başlattı. Ben de tamam derim, haberli. Çekelim yani.
çekelim ya, çekelim ya.
Çekelim bari.
Bu arada karakterimiz Leon arkadaşlar ya. Leon.
Evet. Leon.
Ve kostümümüz yapıyor.
Arkadaşlar sevinçten şu an ben onu taktım şu an. Nasıl gizemli çıkıyor?
Ve
Süper Ender'den gizemli çıktı ya.
evet, Ronaldo sağ, Ronaldo, bakın arkadaşlar, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol diyoruz.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Hayır bak. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Önce sağdan başlayın, solda bitsin.
Sonra sol. Evet. Biz Yağmur'la gerçekten o kadar çok şaşırdık ki arkadaşlar.
Aa, burada arkadaşlar böyle kollarımızı tutuyoruz beraber ya gülmekten.
Vallahi ama diğerinde de aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Bakalım ne çıkacak. Tabii nasıl olabiliyor ya?
<laughs> Nasıl oluyor?
Tablet bizi duyabiliyor mu? Yani anlamıyorum gerçekten arkadaşlar.
Aynen. Hoparlörü diyorum Ronaldo sol, Ronaldo sol diye. <laughs> Sen bunu nereden öğrendin?
YouTube'da gezerken gördüm.
Ha.
Bir deneyeyim dedim burada ama oldu.
Arkadaşlar Süper Ender'den gizemliye çıktı ya.
Evet, öncelikle Ender'di, sonra Gizem şey oldu Ender. Şey oldu Ender.
Gizemli oldu.
Şey oldu Ender.
<laughs> Şey oldu öyle.
Ve sonrasında ise arkadaşlar, Allah ölüyoruz, öldük.
Allah seni.
<laughs> Ay çok bir şey diyeyim mi?
Üçüncü olduk.
Bu şu an bu YouTube kanalında en ama en komik video olabilir yani.
Evet arkadaşlar ya gerçekten. Ve bu arada bu oyunu kazanırsak yani birazcık özür dilerim.
Evet.
Böyle 5 kişi falan öldürürsem burada bütün görevlerimiz tamamlanıyor ve o Ronaldo sağ Ronaldo solu yapabiliriz. Kutuda. Bakalım inşallah çıkar yine. Kesin çıkmayacak arkadaşlar bir daha.
Arkadaşlar.
Aynı şey çünkü bir daha çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten. Emin olun çıkmıyor.
Sen deniyorsun, alıyor, şoka giriyor, sonra bir daha almıyor.
Evet. O oluyor gerçekten.
İnşallah takımımız bu arada düzgün oynar.
Evet bayağı düzgün oynuyor bu arada, ben gördüm.
Şu an gizlendi.
Ben çünkü öldüm.
Hadi hadi geldik biz, geldik biz, dayandık.
Oha!
Oh öldü. Canım hadi.
Oh! İçim yandı.
Arkadaşlar burada bu bizim bir takipçimizse falan.
Aa, arkadaşlar özür dileriz gerçekten hiç farkında olmadan takipçilerimize
Özür diliyorum. Takipçilerimiz.
trollüyoruz.
Trollüyoruz.
Hayır tabii ki arkadaşlar demek istemedik.
Yine özür diliyoruz. Lütfen abone olun arkadaşlar. <laughs> Ben bu videoyu 1000 kere özlerim bu arada. <laughs> Gerçekten çok şey oldu.
Çok komik ve çok böyle doğal.
Aynen.
Anlıyor musunuz? Doğal. Yani doğal video nasıl olur?
Dual. Dual.
Doğal video bu şekilde olur arkadaşlar. Ve öldüm ya.
Dual. Evet, dördüncü olduk galiba. Evet dördüncü.
Evet, dördüncü olduk ama bütün görevlerimiz tamamlandı gördüğünüz gibi.
Allah seni Way. Tik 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 tik. Sen keşke sınavda da böyle olsa. Görevler tam böyle olsa.
Ve iki tane açtık arkadaşlar, inanmıyor musunuz ya?
Oha. Yine biliyorum
Ya. Aa, evet arkadaşlar Max için Yağmur'a bir şey geldi.
100 para geldi.
Evet yapıyorum, hazır mısın? Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Ah be olmadı. Bak işte dedim ben size.
Olmadı.
50 altın geldi. Neyse iyi.
Bir şey olmaz. Bir taş vurur kafana.
<laughs> Adam bana verdi.
Evet arkadaşlar şimdi
Aa 10 altın. Dur şurada bedava 10 altın vardı.
bir dakika. Bir dakika.
Bu orada değil. Orada değil.
Bekle, ücretsiz şey var burada dükkan arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Tableti bozdu.
Arkadaşlar bu arada kaç yaşındasınız yorumlarda da onu belirtin.
Nerede? Şimdi o nereden çıktı?
Bilmiyorum, aklıma geldi. Ücretsiz.
Oha.
Ücretsiz 10 star hediyesi. Ücretsiz 1 star hediyesi. Bunda Ronaldo sağ Ronaldo sol yapalım.
Yapalım ve kazanalım artık.
Pardon.
<clears throat>
Evet arkadaşlar 10 star hediyesi, 11 star hediyesi açıyoruz ve Ronaldo sağ Ronaldo sol yaparak açıyoruz.
Allah.
İnşallah hepsinden güzel mi çıkar Allah'ım. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Tamam. Daha 9 tane kaldı zaten yani.
Çıkmadı. Yani.
Daha bir şey yok.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Ah be. Buraya hep ender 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 ender.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
İnanmıyorum.
Ronaldo sağ. Arkadaşlar bu arada iki tane gizemli çıkarttım. Şu an açıyorum, hazır mısın? İkimiz açalım, gel. Oo, 200 kredi çıktı Max için.
200, 200.
Arkadaşlar bayağı bu Ronaldo sağ, Ronaldo sağ bu arada.
Evet.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ.
Süper Ender oldu.
İyidir, o da iyidir.
100 altın.
Yüzersin. Aa, yanlış, sen dokunduğun için bitti artık. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Bir de Ender'den gizemliye çıkıyormuş. Delirim.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ.
Allah'ım.
Hepsi bizim günahımız ya.
Aç, aç. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum. Ne geldi, ne geldi, ne geldi.
Ronaldo. Kostüm geldi.
Oy,
Kostüm geldi arkadaşlar.
kostüm geldi.
Şu an çok mutluyuz arkadaşlar.
Kostüm.
Yeni kostüm gelmiş.
Evet.
Elf. O zaman Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Aç.
Ender.
Böyle basıyoruz artık ekrana.
Ronaldo sağ. Her takip ettikçe büyüyor. Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Ya abone olmanız için gizemli çıkmadı arkadaşlar ya.
Evet. Bu kadardı galiba. 10 tane oldu.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Olmadı.
Karakter geldiğine inanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> Bayılıyorum.
İki tane gizemli çıktı.
Bir.
Bir tane serisi kaldı şu an. Onu da açıyoruz.
Ha, o.
O yüzden bedava kostüm.
Kostüm gel. Kostüm.
Bedava.
<gasps> Nasıl bedavaydı?
Bu bedavaydı zaten yavrum. Evet bu. İki tane kostüm çıktı.
Güzel. Devam ke, devam ke, pompa ke, pompa ke.
Bir dakika bekle.
Hepsi de ücretsiz. Baksana bir tane daha var.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Arkadaşlar yani
Abone olmadığınız için olmuyor.
şunu da
Boş ver ya. Evet arkadaşlar şu an hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
bak.
Devam, devam, devam. Devam, devam. Çok mutluyuz.
Görev yapalım arkadaşlar, görev yapalım, bir sürü şey açalım.
Evet o yüzden görev yapmamız lazım. Leon'la zaten gücümüz var.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Okey ben burada dururum.
Ay ay ay. Ada nasıl çıkacağım?
Sensiz ne haldeyim.
Ada bak kanalı sana bırakıyorum ha.
Evet kanalı ele geçiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynuyoruz ve Leon'la oynuyoruz. İkisiyle de görevim var. O yüzden hepsini yapmam lazım. Ki Ronaldo sağ, Ronaldo sol yapabiliriz. Max çıktı. Ay, Max ne alaka ya?
<clears throat> Bu arada Leon'u sevenler bir kalp ne ya? Yorumlar kısmına kalp atarsa çok mutlu olurum. Leon çok gizemli yürümüyor mu arkadaşlar? Takım arkadaşım öldü ya salak. Arkadaşlar öldüm. Ama Yağmur'a söylemeyin, tamam. Gel.
Naz sahibi geldi.
Kazandım. Kazandım.
Neyi?
Oyunu.
Güzel. Bir tane daha Ender açalım.
Ama şu an maalesef olmadığı için bir daha giriyorum arkadaşlar.
<clears throat> Biliyor musun? Benim 100 tane star hediyem vardı. Onu açtım.
100 tane mi?
Evet, o zombi vardı ya. O çıkmıştı.
Zombi?
100 star hediyesi. Yani.
Ha.
Hadi ne seçtin yine Leon mu?
Leon'la çünkü şeyim var.
Hadi bakalım arkadaşlar, Leon'la devam ediyoruz.
Ediore. Ediore arkadaşlar.
Ediyoruz.
Ediore yani anladım. Ediore değil. Yağmur öksürüyordu.
<laughs>
Yağmur öksürüyor.
Sessiz kaldık.
Üstüme gelmeyin hiç aman. Nasıl öyle konuş.
Ay, ay.
Arkadaşlar bakın şimdi izleyin beni arkadaşlar, izleyin.
İzliyoruz. O sırada ölen. <laughs> Böyle arkadaşlar. Telefon arama işareti var ya, ondan yaptı. Keşke kameramız olsa ya, nasıl delirdiğimizi arkadaşlar görerdi.
Görür, gerçekten görür.
Ada bu halı kesilmiş.
Evet, ben uykucuya bir tane oyuncağım var arkadaşlar benim. Ona pasta keser.
<laughs> Bu ne ada ya, halıyı kesmiş.
Maytap şey oldu.
Ada halıyı kesmiş.
Maytap halıya gelmiş. Nerede oldu? Arkadaşlar benim salak arkadaşım maalesef ki ama ikinci olduk. Yani ikinci de iyidir Yağmur. Üçüncü olmuş.
15 ah. Ah vurdu bana arkadaşlar. Ah.
Vurmuyorum.
Son iki tane daha yapalım Leon'la, sonra Ender açıyoruz. Oy.
İnşallah Ender. Ender değil ya, gizemli açalım. Niye Ender açıyorum?
Çok mantıklı. Ender açalım arkadaşlar. Ay gizemli açalım pardon.
Efsanevi açalım. Efsanevi.
Efsanevi. Gizemli daha çok.
Efsaneviden daha mı?
Gizemli daha çok.
Evet.
Evet.
Gizemliden karakter çıksa valla ne mutlu oluruz ya. Arkadaşlar ASMR videosu çekelim mi?
Ne?
ASMR. ASMR. Ha? ASMR videosu çekelim mi Yağmur?
Olur. <clears throat> Şunu öldürün. Çok şey o güçlü. Leon da geldi.
Leon'u öldürdüm.
Aferin. O altını onlar alacak yalnız.
Biz aldık.
Allah!
Oh.
Ah be. Ah be.
Ah be.
Ah be.
Böyle yapayım.
Ah. <clears throat>
Arkadaşlar kaybetmiş takım arkadaşım.
Ha biz kaybetmedik.
Takım arkadaşım kaybetmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Arkadaşlar. Arkadaşlar adanın bu videoda söylemediği şarkı kaymadı. Kalmadı. Kaymadı dedim ya.
Hadi hadi. Gece gündüz. Sizce uzun videolar mı çekelim yoksa kısa videolar mı?
Bence uzun ya. Uzun daha yemek yerken iyi oluyor. <laughs>
Noodle yerken tık tık.
Ben noodle sevmiyorum.
Ben de çok sevmiyorum arkadaşlar. Ya, kusuyordum ben.
Noodle'ın içinde arkadaşlar biliyorsunuz galiba içinde böcek var. Sigara gibi.
At at. Arkadaşlar o zaman Yağmur'un babası da böcek yiyor.
<laughs>
<laughs> Benim amcam da böcek. Hem benim babam ve annem sigara içmiyor.
Çok güzel. Keşke benim de öyle olsa.
Sizin anne ve babanız sigara içiyor mu yazıyor mu? Ya veya bize böyle 24 yaşında falan olan izleyicilerimiz varsa onlar sigara içiyor mu? İçiyorlarsa da içmesin.
Arkadaşlar gerçekten ya üstleri başları sigara kokuyor ya. Gece yatamıyorum yanlarında.
Arkadaşlar şu an ölürsek böyle bayağı kupa kaybediyoruz. O yüzden kupa kaybetmeyin.
Aferin.
Kupa kaybetmeyin.
Öldürsene onu. Ada şurada iki tane var. Niye almadın? Arkadaşlar bu arada bana istek gönderin.
Niye şu an yavaşım ben?
Ada şunu da alsana.
Yağmurcuğum ya. Yağmur da bilmiyor oyunu arkadaşlar, konuşuyor ya.
He sen.
He.
He. Ay.
Bunların hepsini de kutudan çıkarmış. Ha, başka şeyden değil arkadaşlar. Güzel oynadığından falan değil.
<laughs> Başı.
Valla şu an ben yerine Yağmur oynasaydı bayağı.
Arkadaşlar şu an Ada kazansın diye ona bir şeyler yapıyorum. Ada kazan.
Kazan.
Ada kazan. Büyü yapıyorum.
Kazan.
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 Adayı kazana koyuyoruz.
Arkadaşlar öldüm ya. Ama
Dur sen. Aa! <laughs> Saçını da kaldı.
arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Elikten ay!
Siz yarın okula gidiyor musunuz?
Ben gidiyorum. Niye böyle bir şey çıkardın?
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum ben. Ben Perşembe, Cuma, belki Çarşamba gitmeyeceğim.
Hadi oyna.
<gasps> Ben şey oldu zaten.
Ah be.
Konuşurken konuşarak daldık arkadaşlar.
Boşver arkadaşlar. Sizden önemli mi? <clears throat> Son bir tane.
500 500 600. 500 500 toplayınca 600 ediyor.
Aynen arkadaşlar. Çok matematik. Adacığım sana 100 veriyorum.
Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Ben 4 bilmiyor musun?
Sen kaçıncı? Ben 600 desem inanmayın.
<laughs>
Ben de 4'e gidiyorum.
Tabii ki ben 12'ye gidiyorum. <clears throat> Arkadaşlar burada aralarımızda 12'ye giden ya da hani böyle 6'sı 7'ye giden izleyicilerimiz var mı? Bence yok.
Ben olsam yani 12'ye gitsem bu kanalı izlemem.
Hayır hayır. Tam 12'ye boş ver de 6 7 falan 5 6 7.
Bence ben 6-7'ler falan izler. Yani ama Roblox veya şey seviyorlar.
Bence bir tane kanal var.
Ya hadi bir kişi öldürmem lazım. Gel şuraya ya. Ay kaçıyor arkadaşlar. Bir dakika, ben öldüreceğim.
Bazen kaçıyor. Ada bazen kaçıyor bazen de.
Ben öldüreceğim. Dur bir salak bir dur.
O şurası öyle.
Seni öldürmem lazım.
Ada öleceksin.
Hayır ölmeyeceğim. Şunu da öldürmek istiyorum. Şunu öldüreyim.
Ada onun canı tam ne yapıyorsun? Oo görünmez oldu.
Görmesini bilemedim.
Ada boşuna görünmesini sakladın yalnız farkında mısın? Öleceksin şimdi. Adayı duvara sıkıştırdılar böyle bana yapmayın, bana lütfen yapmayın diye.
Arkadaşlar burada görevimizi tamamlayamadık ya.
Ya.
İki kişi öldürmemiz lazım. İki kişi.
İki kişi.
Çiv. Çiv. Çiv.
İki.
Çiv. Çiv.
İki.
Çiv. Arkadaşlar sizce bizim sevdiğiniz kimin arkadaş olmak isterdiniz?
Ben sen de olmak isterdim.
Niye?
Çünkü sen şişman değilsin.
Yo, Yağmur şişman değil ki. Sen şişman değilsin bu arada.
Biliyorum şaka yaptım.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Şaka.
Sevgili.
Sevgilim. Şu iki kişiyi birden öldürüyor musun? Oh canım.
Of.
Oh yarasın koçuma. <laughs>
Arkadaşlar öldüm. Öldürme. Onun bayağı gücü var bu arada, öldürür o.
Ben öldür. Öldür la öldür. La öl. Ah.
Öldü salak ya.
Kaçıncı olduk? Beşinci olduk.
Arkadaşlar 5'te kupa kaybediyoruz maalesef.
Ya sadece iki kişi. Oh! Sadece <laughs> iki kişiyi öldüremiyor.
<laughs> Normalde 5-10 kişiyi öldüren ben.
Gel beni öldür ya. <laughs> Beni bile öldür.
Burada öldüremiyorum.
Beni bile öldüremiyor. <laughs>
Valla iki kişi öldürsek zaten bitiyor artık, kapatalım.
Ama şimdi ben arkadaşlar şöyle bir şey olsun mu? Ben şimdi bu savaşçıları kendi yerime koyayım. Bakalım beni öldürecek misin, öldürmeyecek misin?
Ama seni öldürmek istemem.
Tamam şu benim hadi.
Ya ama seni öldürmek istemem ki ben.
<laughs> Frank'e bak.
<laughs> O yüzden başka birine...
Frank'ten uzak dur, o çok güçlü.
Frank kim?
Şu.
Yok.
Frank kim? Al. Al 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 al.
Öldüm. O çok güçlü değil.
Kesin altıncı oldunuz.
Hayır ya.
Ada beni bile öldüremez arkadaşlar. <laughs> Beni dövüyor burada. Ada beni bile öldüremez arkadaşlar. Arkadaşlar Ada beni öldüremez.
Ben Frank'i çok da güzel öldüreceğim.
Frank, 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 Frank,
Frank, Frank, Frank, Frank, Frank, Frank, Frank, Frank, Tek, tek, tek.
Frank, öldü. Arkadaşlar, Arkadaşlar oyunda, şimdi bu oyunda bütün karakterler serbest.
Oha.
Bu oyunda bütün karakterleri almak isterseniz bir tane hakkınız olsa hangi karakter almak isterdiniz?
Leon. Leon.
Ben Frank ya da Leon.
Frank'in var zaten senin. Yalnız.
Hayır,
Aa, seni öldürüyorum, seni öldürdüm.
O kim?
Seni öldürmemişim bu arada ya. Ben başka.
Ha ben. Ha.
Aa, ben öldürdüm. Yok be, son bir kişi öldürsem görevim tamamlanıyor.
Nasıl? Bir kişi öldürmedin.
Ha, bir kişi öldürdüm şu an.
Hadi be lütfen.
Ya değil, ben öldüreceğim, dur.
Ah arkadaşım.
Görünmez ol, görünmez ol, görünmez ol. Frank, Frank, Frank.
Frank, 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 Ölecek.
Frank, Frank, Frank.
Öldü. Ya Allah seni kahretsin ya. Ada bir kişiyi bile öldüremez.
Bir kişi öldürdüm bu arada.
Şaka yaptım arkadaş.
Oo,
Uy, ikisi de gitti.
Allah.
Ada ilk defa çek. Oo, bir tane oldu. İnşallah Ender'dir.
Hepsi burada.
Aa, Ender'miş. Hadi.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ.
Ah be, ah be, ah.
Aga be.
Aga be.
Aga be, aga be, aga be. Arkadaşlar o zaman kapatalım yani artık. Tamam. O zaman arkadaşlar herkese görüşmek üzere diliyoruz. Ve biz bu videoyu ne yapıyoruz?
Like atıyorsunuz, abone olun.
Kapatıyoruz ve like atıyorsunuz. Siz de bize düşen kapatmak.
Ada oynak şu an arkadaşlar. Neyse ben kapatayım. Hadi bay bay. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle şeylerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere çok... Ada gelsene.
Mutlu kalın. Görüşmek üzere. Mutlu kalın. Nasıl diyorsun sen?
Mutlu. Güle kalın. Ben de unuttum.
<laughs> Mutlu kalın. Güle kalın.
Hayır hayır öyle değil. Hayır.